Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, Gece Gölgenin Rahatına Bak parodi klip izleyeceğiz arkadaşlar. Cidden çok güzel yapmışlar. Şarkısı da bir efsane. Böyle bir çekeyim dedim. Çok güzel. Sabahtan akşama kadar dinliyorum şarkıyı. Bunu da parodisini yapmışlar. Klip yapmışlar. Ama şarkısı o kadar güzel ki beynime takıldı. İzlemeden duramıyorum. Şimdilik. Bu arada like atmayı unutmayın. Like'larsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Biraz sesini açayım. Duyulmuyordur belki. Hop. Gece gölgenin rahatına bak.
Gece gölgenin rahatına bak, kaderimin bahtına yar. Seni düşlerin anlayacak da memleketin haline bak.
Çok güzel yapmışlar yani.
Aldı dünya çantasını, gidiyor bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına, bir de gel tat kalbimin bombası. Adaleti koyduk ortasına, dön dedi döndü ki voltasına. Fakirin paradan haberi yok ama zenginin meyvesini koy vodkasına. Hadi gönlümü vurduğunda söyle kim kimin umrunda.
Ne yaptı orada anlamadım.
Yılan yatıyor koynunda, bir öpücük kondur boynundan.
<laughs>
Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, bize kucak açsa.
Tövbe.
Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Sabah gecenin üstünden, üstüne düştüm üstünden, üstüne üstlük küskünler. Gece küskünler, kalem kağıda almışsa, güneş geceyi sarmışsa, ölüm kapıda durmuşsa, ecel sonumuz olmuşsa.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Cidden acayip güzel yapmışlar. Şarkıyı bir adam yapmış. Başka bir adam. Şarkıyı o ayrı bir yerden tebrik ediyorum. Buradaki e, Umut Gezer abimizi sanırım bu yaptıysa onu tebrik ederiz. Çok güzel yapmış. Ya da başka bir tanımadığım ismi olan abi varsa ona çok teşekkür ederim. Çok güzel yapmış. Ellerine sağlık. Arkadaşlar dediğim gibi çok güzeldi. Bir çekeyim dedim. Umarım beğenmişsinizdir. Like atarak bunu sağlayabilirsiniz. Daha çok gelmesini. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Çekmek istediğim bir seri varsa yorumları aşağı yazabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.